Сонау бастан, о бастан бір-біріне жарасқан. Жаралғалы қара жер, жаралғалы көк аспан, Yesevi мен бұмының адамзаттан бағасқан, төрт бұрышы дүниенің соларменен санасқан. Бүкіл түркі әлемі екеуіне қарасқан, қол астына жиылып, қол астынан тарасқан. Әй, апақ-сапақ үйірме болар салғаны түбірден, қаптап жатқан қалың жау шыбын жаннаны түңілген, дырдай болып келгенмен бордай болып үгілген, басы барлары иіліп, тесі бары бүгілген, ей бүгілгенде жүгінген. Әдірханым шығыста темір қақпан, батыста бәріне.
Tarih boyunca Orta Asya'dan batıya doğru yaşanan büyük göç hareketlerinden biri de, doğudan batıya doğru bir sel gibi akan Cengiz istilasıyla oldu. Orduların her şeyi yerle bir ettiği topraklardan kaçıp Anadolu'ya sığınanlar arasında birçok derviş bulunuyordu. O dervişler ki, Piri Türkistan, Hace-i Türkistan olarak anılan ve Anadolu'nun manevi fatihi olan Hoca Ahmet Yesevi'nin mektebinde yetişmişlerdi.
Geniş bir hoşgörü ve insan sevgisinin ağır bastığı bu mektebin temel özelliği, ilahi aşkı öne çıkarmasıydı. Daha sonra Yunus Emre'de, Mevlana'da, Hacı Bektaş'ta karşımıza çıkacak olan bu vurgu, Türk halk sufiliğinin en temel özelliğini oluşturur. Hoca Ahmet Yesevi, Yunus Emre, Mevlana ve Hacı Bektaş Veli. Onları aynı noktada buluşturan aşktır. on üçüncü yüzyılın başlarında Anadolu'da büyük ölçüde istikrarı sağlamış olan Anadolu Selçuklu Devleti hüküm sürüyor. Ama manevi iklim Mevlana, Hacı Bayram Veli gibi büyük mutasavvıfların, Endülüslü İbnül Arabi gibi İslam düşünürlerinin, Yunus Emre gibi mutasavvıf şairlerin hakimiyetinde. İşte Yesevi dervişlerinin Anadolu'ya gelmelerinde bu istikrar ortamı kadar geniş fikirli ve hoşgörülü Anadolu Selçuklu sultanlarının bu topraklarda filizlenen tasavvufi hareketlerin de büyük rolü vardı. Yesevi'nin marifeti olmayanın kerameti olmaz ilkesiyle yetişmiş dervişler, bir yandan Yesevi'nin hikmetini taşırken, bir yandan da Anadolu ve Balkanlarda yüzlerce köy ve kasaba kurdular. Ve Anadolu'nun, Batı Trakya'nın, Balkanların Türkleşmesinde, İslamlaşmasında çok büyük rol oynadılar. Dervişlerin en büyük özellikleri gezgin olmalarıdır. Ruhu olgunlaştırmak için seyahat edilmesi gerektiğinden hareketle yaz kış demeden dolaşırlar. Gittikleri yerlere hikmet taşır, haberler alırlar. Yıllar süren seyahatlerden derviş belki döner, belki dönmez. Tıpkı kuşlar gibi yıllarca kanat çırptıktan sonra gün olur yorulurlar ve nerede nefesleri tükenirse orada kalıverirler. Her nefsin ölümlü olduğu düşüncesinin derviş kıyafetlerindeki tezahürü, kefen ölçüsündeki bir bezden yapılan sarıktadır. Ölümlerini başlarında taşıyan dervişlerin upuzun sarıkları açılır ve bu sarık dervişin kefeni olur. İşte bu kadar yalındır hayat.
on üçüncü yüzyılda olduğu gibi bugün de insanlığın yolunu aydınlatan Ahmet Yesevi, bin doksan üç yılında Türkistan'ın Sayram kasabasında dünyaya geldi. Çok küçük yaşta anne ve babasını kaybetti. Ahmet Yesevi'yi büyüten ablası Gevher Şehnaz oldu. Kardeşini tahsil görmesi için Yesi'ye getiren de. Yesi de onun üzerinde en büyük etkiyi yapacak olan bir melameti sufisi bekliyordu Yesevi'yi. Horasan melametiliğini temsil eden Arslan Baba, onun ilk hocası. Ama Arslan Baba da zaman içerisinde tarihi kişiliğinden sıyrılıp efsanevi bir kişiliğe büründürüldü. Onun yüzyıllarca ağzında emanet bir hurmayla yaşadığı ve bunu Ahmet Yesevi'ye teslim ettiğinde öldüğüne inanıldı. Menkıbe şöyle. Hazreti Peygamber'in duası üzerine Cebrail cennetten bir tabak hurma getirdi. Ama o hurmalardan bir tanesi yere düştü. Bunun üzerine Cibril şöyle dedi. O hurma tanesi sizin ümmetinizden Ahmet Yesevi adlı birinin kısmetidir. Resulullah hurmayı yerden alarak Arslan Baba'nın ağzına koydu ve hurmanın üzerinde bir perde oluşturdu. Zaman gelip Ahmet Yesevi doğduğunda Arslan Baba da ağzındaki hurma tanesiyle Yesi sokaklarında onu aramaya başladı. Ve emaneti sahibine ulaştırdıktan bir yıl sonra vefat etti. Yesevi'nin hayatında ikinci büyük etkiyi yapacak olan insansa Maveraünnehir'in dini merkezi olan Buhara'dadır. on ikinci asırda Karahanlılar Devleti'nin siyasi hakimiyeti altındaki Buhara şehrinin medreseleri, Türkistan'ın her tarafından gelen talebelerle dolup taşmaktadır.
Yesevi burada Şeyh Yusuf Hemedani'ye intisap etti. Yesevi, Hemedani'nin mektebinde kendisini bir mutasavvıf ve din bilgini yapacak olan eğitimine başladı. Tasavvuf anlayışının temel kavramları da burada oluştu. Yaban kuş gibi ele konmayan nefs nasıl terbiye edilir? İnsan ahlaki kötülüklerden kendisini nasıl sakınır? Benliği, ikiliği yok eden ilahi aşka nasıl ulaşılır? Edep nedir? Aşk nedir? Hayat nedir? Ölüm nedir? Benlik nedir gibi insan zihnini sürekli meşgul eden sorulara verilen cevaplar, yalın bir hayat süren bozkır göçebelerine nasıl anlatılır?
Дегенде өлең боу, аңырамаңай, өлең айтпай ақындар жаңылар маңай. Бабам менің сұлтаным, қолдағана ұлтан ей, айналайын сұлтан ем, бәрінде ыңла сен ай. Заманым ау тиіс болса, халқым менің аман болып, күлкі ойын мол болсын ай.
İşte Yesevi'yi büyük ve zamanlar ötesi yapan şey, bu sorulara verdiği cevaptadır. Bu yalın ama aynı ölçüde samimi cevap, onu Türk tasavvuf geleneğinin kurucusu yapacak ve kendisinden sonra gelen bütün büyük mutasavvıfları etkileyecektir. Onun İslamiyet yorumu, korkuya, cezaya değil, aşka ve irfana vurgu yapar. Korkuyla yapılan ibadeti, kölenin ibadetine benzetir. Oysa gerçek aşık, ister cennete, ister cehenneme girecek olsun, Allah için ibadet eder. Bu, Yunus Emre'de, cennet, cennet dedikleri, birkaç köşkle birkaç huri, isteyene ver onları, bana seni gerek, seni dizelerinde ifadesini bulacak olan anlayıştır. Ahmet Yesevi, sevgiye, hoşgörüye, ilime, irfana giden yoldaki engelleri bir kaşık ustasının sabrıyla yontar, temizler. Arapça ve Farsçayı çok iyi bilmesine rağmen hikmetlerini Türkçe söyler.
Hoca Ahmet тебірендің неше жыл парасатпен өткеніңнен өте біл. Ғұмыр шіркін бір қалыпта тұрмайды, қыз бой жетіп қанаттанып өседі.
Он сегіз мың әлемде біреу болған Мұхаммед. Отыз үш мың сардарға тіреу болған Мұхаммед. Бар ісіне сабырлы, қанағатты Мұхаммед. Жолатпайтын ғарыпқа жаманатты Мұхаммед. Бақыт көрсе үмбеті шаттанатын Мұхаммед. Бірақ онда әдет жоқ мақтанатын Мұхаммед. Алла артық жаратқан қасиетті Мұхаммед. Үйіретін ойыңды өсиетті Мұхаммед. Жолдан азған пақырды серпілдірген Мұхаммед. Қайғысы бар адамның дертін білген Мұхаммед. Бақыт көрсе үмбеті шаттанатын Мұхаммед. Бірақ онда әдет жоқ мақтанатын Мұхаммед. Ғарып көңіл Яссауи сыйға батты Мұхаммед. Жетім менен жесірге инабатты Мұхаммед. Жетім менен жесірге инабатты Мұхаммед.
Ahmet Yesevi'nin içine doğduğu toplumsal ortamda yalnız şehirlerde değil, göçebe Türkler arasında da tasavvufi fikirler az çok yayılmıştı. İlahiler, şiirler okuyan, onlara cennetin ve saadetin yollarını gösteren ata veya bab ünvanlı dervişler bulunuyordu. Bu dervişler bir anlamda Türklerin büyük bir kutsiyet atfettikleri ozanların yerini almıştı. Ahmet Yesevi de bu geleneği bozmaz. Şu dünyaya söyleyeceği her ne varsa hikmet adı altında söylemeyi tercih eder. Arapça ve Farsça bilmeyen Türk dervişlerine halk edebiyatından alınmış basit şekillerle ahlaki ve tasavvufi manzumeler yazar. Bunlar aşka, ölüme, hakikate, nefse, ibadet ve marifete, cennet ve cehenneme dair sufiyane şiirlerdir. Yesevi hikmetleri, derin ve şairane bir tasavvuf eseri olmaktan çok, dini ve ahlaki vaaz ve hikayelerden oluşan bir ahlak kitabı olma özelliğiyle öne çıkar. Divan-ı Hikmet, Kutadgu Bilig'ten sonra İslami Türk Edebiyatı'nın en eski örneklerinden biridir. Bugün Ahmet Yesevi'nin ağzından çıkan hikmetleri olduğu gibi koruyan bir Divan-ı Hikmet nüshasına sahip değiliz. En eski yazma on yedinci yüzyıla ait. Kaldı ki onun takipçisi olan dervişlerin de bu tarz hikmetler yazdığı düşünülecek olursa, bugün elimizde bulunan Divan-ı Hikmet nüshalarının Yesevi dervişlerinin ortak fikir ve inançlarının ürünü olduğu bir gerçek.
Yusuf Hemedani'nin üç halifesinden biri olan Ahmet Yesevi, hocasının ölümünden sonra bir süre daha Buhara'da kaldı. Hikmetlerinden öğrendiğimiz kadarıyla uzun bir süre Horasan bölgesinde, Şam'da ve Irak'ta dolaşan Yesevi, bağrına taş bağlayıp çıktığı Türkistan'a döndüğünde altmış yaşındaydı. Kalan ömrünü öğretisini yaymakla geçirdi. Zikre, sohbete önem verdiği kadar tefekküre de önem verdi.
İllallah, la ilahe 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 illallah. Zikirlerдің абзалы la ilahe illallah, иманымыздың нышаны la ilahe illallah, жақсылықтың бағзаны la ilahe illallah, амалдардың мысалы la ilahe illallah, сегіз жәннат кілті la ilahe illallah, жеті тозақ құлыбы la ilahe illallah, жарқыратып жаныңды la ilahe illallah, тазартатын тәніңді la ilahe illallah, таразыға жеті көп жеті жермен қойылса.
Seher vakti yapılan zikri önemsediği kadar sohbet ve zikir meclislerinde kadınların bulunmasını da önemsemiştir. Bu yüzden çok eleştirilmiş olsa bile bu büyük mutasavvıf yaptığı şeyin doğruluğundan bir an bile şüphe etmemiştir. Kendisini eleştiren Horasan ve Maveraünnehir alimlerine cevabını ise bir hokka göndererek vermiştir. Bütün alim ve şeriatçılar birleşerek hokkayı açtılar. İçindeki pamukla ateş birbirine tesir etmemişti. Ne pamuk yanmış ne de ateş sönmüştü.
Сендер мына Құрахан сөзіне еріп, Алланы
Yesevi böylelikle bir ehli hak meclisinde kadın ve erkeğin beraber zikir ve ibadetinin mümkün olduğunu anlatmış oluyordu.
Hazreti Peygamber'in vefat ettiği yaş olan altmış üçüne girdiğinde ise ömrünün geri kalanını yerin altına kazdırdığı küçük bir çilehanede geçirdi. Hikmetlerinden birinde, Kadir Rabbim kudretle nazar kıldı. Mutlu olup yer altına girdim işte. Garip kulun bu dünyadan göçüp gitti. Mahrem olup yer altına girdim işte diyordu. Bu, hayattan kopmak değil, ona başka bir açıdan bakmaktı. Tıpkı Hıra Dağı'ndan dünyanın başka göründüğü gibi. bin yüz altmış altı yılında vefat ettiğinde İslam coğrafyasının dört bir yanına dağılmış olan doksan dokuz bin müridi olduğuna inanılmaktadır. İslam dünyasında tasavvufun ortaya çıkmasıyla beraber Allah'a çok yakın olan insanların olağanüstü halleri keramet olarak nitelenmiş, bu kerametleri bir araya getiren kitaplara da menakıbname denmiştir. Ahmet Yesevi'ye halk muhayyilesinin yakıştırdığı kerametler, onun menkıbevi hayatını oluşturur. Şöhretini bütün Türkistan'a yayan Karacuk Dağı'nı ortadan kaldırmasıyla başlayan kerametler, halk arasında her geçen gün biraz daha yayıldı. Ailesini kaşık ve kepçe yontarak geçindiren, insanların manevi eğitimi yolunda bütün ömrünü vakfeden Ahmet Yesevi'nin hayatı bir kutsallık halesiyle çevrildi. Oysa Yesevi, tıpkı çağdaşları gibi hayatını kazanmak için çalışmış, evlenmiş, üç çocuk babası olmuş, evlat acısı yaşamıştı. Onun turna şekline girmesi, kadehini ateşe daldırıp baldan tatlı ve kardan soğuk suyla doldurarak müritlerine ikram etmesi gibi kerametler gösterdiğine, hatta ölümünden sonra bile kerametlerini göstermeye devam ettiğine inanıldı. Timur'un Yesevi'nin mezarı üzerine bir türbe ve cami inşa etmesi, eski bir menkıbeye göre hocanın kerametidir. Rivayete göre Hoca Ahmet Yesevi, Timur'un rüyasına girerek ona Türkistan zaferini müjdeledi. Timur bu seferden zaferle dönünce Yesi'ye gelerek hocanın kabrinin üzerine bir şükran ifadesi olarak bugünkü muhteşem türbeyi yaptırdı. Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesi, cami ve medrese olarak kullanılan büyük kubbeli orta mekanın yanı sıra, kitaplık ve imaret gibi çeşitli işler için ayrılmış otuz beş ayrı kısımdan oluşan görkemli bir külliye. Orta Asya'nın bu heybetli türbesinin kubbeleri, zarif minareleri ve taç kapısı, türkuaz renkli çiniler ve sırlı tuğlalarla bezeli.
Yüzyıllar boyunca birçok hükümdar onun türbesini ziyarete geldi, şairler onun büyüklüğünü terennüm ettiler. Bugün hala Türkistan'ın çeşitli yerlerinden akın akın gelen insanlar hocanın kabrini ziyaret ediyorlar. Hakkında hala metiyeler ve ilahiler söyleniyor. Hikmet okuyucuları onun öğretisini yayıyorlar. Yesevi'nin kabrini ziyaret etmek hac sevabı sayılıyor.
Hazreti Расул Мұстафа дүние малды сүймеген, шын үммәтпін дегендер дүниеге құл боп қалмасын. Дүние мүлікке құмартып, ей, жаһан малын жиғандар, құзғын жемін жегендер, арамға әбден батпақшы, ей, молда муфти болғансып, жалған дұға қылғандар, ақты қара дегендер, тамұққа барып жатпақшы, қазы имам атымен қол қойса нақақ жалағай, сол үкімнің салмағы өздерін басып қалмақшы. Арам жеген әкімдер, құныққандар параға, өз бармағын тістелеп өкініш отқа жанбақшы, таңдап тәтті жегендер, жібек қамқа кигендер, алтын таққа мінгендер жермен жер боп қалардай.
Seyhun bölgesiyle Özbek Kazak bozkırlarında Ahmet Yesevi'nin etkisi ve önemi hiçbir zaman eksilmedi ve hiçbir tasavvufi akım onun yerini tutamadı. Yesevilik ya diğer tasavvufi akımlar tarafından özümsendi ya da başka adlar altında kendini yaşatmayı sürdürdü. on dördüncü yüzyılın son çeyreğinden itibaren Nakşibendilik, Yeseviliği tamamen kendi içinde eritmeye başladı ve Yesevi geleneklerine kendi özüne uygun yepyeni bir biçim ve muhteva kazandırdı. Anadolu'ya on üçüncü yüzyılda Yesevi ve Haydari dervişleriyle giren Yesevilik ise burada Kalenderilikle birleştirilerek Haydarilik adını aldı. on altıncı yüzyılda Bektaşiliğin teşekkül ederek Haydariliğin yerini almasından sonra da Bektaşilik tarafından temsil edilmeye başlandı. Hoca Ahmet Yesevi ve Hacı Bektaş Veli arasında en az yüz elli yıllık bir süre olmasına rağmen menkıbeler ikisini çağdaş gösterir. Hacı Bektaş, Yesevi'nin halifesi olarak takdim edilir.
Horasan'da Haydariye tarikatının doğmasında etkili olan Yesevilik, Anadolu'da da Babai ve Bektaşi tarikatlarının teşekkülünde önemli bir rol oynadı. Bugün sadece Orta Asya ya da Kuzey Türkleri arasında değil, bütün Türk ülkelerinde Hoca Ahmet Yesevi çok kuvvetli bir manevi nüfuza sahip. Bu büyük sufinin yaktığı ateş ve yüreklere düşürdüğü ışık, her çağda aynı ilhamla ama farklı şekillerde sürüyor. Başım toprak, kendim toprak, cismim toprak. Hakka kavuşur muyum diye ruhum müştak. Kavrulup yandım, olamadım asla apak. Şebnem olup yer altına girdim işte.